Bugün size İş Bankası Yayınları'nın Kar isimli kitabını okumak istiyorum. Sabah uyandım. Pencereden baktım, kar yağıyordu. Mutlaka parka gitmeliydim. İçim içime sığmıyordu. Tek yapmam gereken giyinmek, elimi yüzümü yıkamak, dişlerimi fırçalamak, ayakkabılarımı giymek ve gidip büyük babamı görmek. Kar yağarken birlikte çıkmalıydık dışarı. Herkesten önce biz fırlamalıydık. Kara ilk çıkan biz olmalıydık. Ben hazırdım çıkmaya ama nedense büyük babam oralı değildi. Büyük baba kar yağıyor unutma dedim. Sen de atkını unutma dedi büyük babam bana. Bu yüzden biraz zaman kaybettik. Dışarı ilk çıkan ne yazık ki biz değildik. Büyük babam yaşlanıyordu artık. Ben de bağırdım. Herkes bizden önce gidecek büyük baba, kar yağıyor unutma. Sen de bereni unutma dedi büyük babam bana. Yine hızlı davranamamıştık. Arkadaşlarım geçip gitmişti evin önünden. Onları yakalayamamıştık. Büyük babam kesinlikle yaşlanıyordu. Ben de bağırdım. Çabuk ol büyük baba. Tamam, eğlenceyi kaçırmayacağız, merak etme dedi büyük babam bana. Ama bal gibi kaçırıyorduk işte. Bağırdım tekrar. Bütün kediler, köpekler bile sokakta ona göre. Güldü büyük babam. <laughs> Tabii tabii. Birazdan bütün hayvanat bahçesi de geçecek herhalde. Sonra birden bir şey gördüm. Gerçekten gördüm diyorum size. Sonunda büyük babam hazırlandı. Dışarı çıktık birlikte. Başladık parka doğru yürümeye. Bütün arkadaşlarımı bulabilecektim orada. Oynayabilecektim doya doya. Karda oynayabilecek ne kadar oyun varsa hepsini oynadık. Büyük babam kar topu savaşını altıya dört kazandı. Evet, büyük babam biraz yaşlandı artık belki. Ama parkta çocuk gibi neşeliydi. Sanırım o da bizim kadar eğlendi. Eve döndüğümüzde konuştuk büyük babamla ve vardık bir kez daha şu fikre. En güzel şeyler her zaman biraz beklemeye değer. Ne denir doğru söze? Çok istiyorum, çok istiyorum. Ne olur yarın da kar yağsın böyle.